Ee, Ben Melek Akarmut, Mardin'de yaşıyorum. Ee, Bu küçücük dükkanımın geliriyle ben sokak hayvanlarına bakıyorum ama öyle birkaç tane değil. Yani belki yüz tane kediye, bir yetmiş seksen tane de köpeğe bakıyorum. Ee, dükkanımın geliriyle, küçük paralarla çok büyük işler yapıyorum. Benim arka sokakta kedi sığınma evim var, daire. üç yıl öncesi pandemide e, kredi çekerek oraya bir onlar için yaşam alanı yaptım ama beş yıldız diyebilirim. Yani oyun alanları, özel yatakları, ranzaları, bir de örgü örüyorum zaten. E, her şeyleri özel ve güzel. Çok iyi bakılıyorlar. E, hasta olanları tabii ki kendim yine tedavi ettiriyorum. E, kimseden destek almadan e, ama maalesef köstek çok. Bir farkındalık yaratmaya çalıştım. Ama, ama insanlar bunları yanlış anladı, bu farkındalığı. Ee, evde bakamadıkları kedilerini getirip ba- buraya attılar. Onlar da zaten ölüyorlar. Burası ailesi de işte güzel bir ortam bulduk falan. Sanki ben belediyenin elemanıyım. Ben kendi imkanlarımla yapıyorum ve keşke benden Mardin'de de bir tane daha olsa bize Mardin dar gelir.